Yapılan bir araştırmaya göre koronavirüs Türkiye'den en çok erkekleri vurdu. Sigara içmenin yanı sıra kalp ve akciğer gibi kronik hastalıklara sahip olmak da virüsten ölüm riskini artırdı. Dikkat çeken sonuçlardan biri de hastanede tedavi gören hastaların aşı durumu.
Koronavirüs salgını kısmen de olsa geride kaldı ancak hastalıkla ilgili yapılan araştırmalar her geçen gün yeni bir gerçeği ortaya çıkarıyor. Yapılan son araştırmaya göre Türkiye'de salgın nedeniyle en çok erkekler ve sigara içenler hayatını kaybediyor.
Erkek cinsiyetin kadına göre yaklaşık iki kat kadar ölüm riskini arttırdığını ortaya koymuştuk. altmış beş yaşın üstünde olmak ölüm riskini artırmaktaydı.
Koronavirüs erkeklerde daha fazla ölüme neden oldu. Sigara içenlerin virüsten ölüm oranı içmeyenlere göre fazla çıktı. Veriler Türk Toraks Derneği'nin küresel salgın araştırmasında ortaya çıktı.
Sigara içenlerde ölüm oranı yükselmekteydi. Bir kere bir tane net sonuç bu. Ek hastalıkların olması da ölüm oranlarını arttırmaktaydı. Mesela K O A H bunlardan biriydi. Kalp hastalığı beş katı kadar sanıyorum ölüm oranımız artıyordu.
Araştırmada virüs nedeniyle hastanelerde yatanların aşı durumuna da bakıldı. İncelenen bin dört yüz bir hastanın yüzde doksan üçü ya hiç aşı olmamış, ya tek doz aşılı ya da iki doz Sinovac aşısı olduğu ortaya çıktı.
Olguların çok büyük bir kısmı aşısızdı. İki Sinovac, iki tane inaktif aşı olanlar da yalnız vardı aralarında. Aslında iki Sinovac aşısının korumadığı yüzde elli çok iyi bir rakam değil maalesef. İki Sinovac üstüne iki BioNTech aşısının koruması çok yüksek. yüzde doksan sekiz oranında ağır hastalıktan, hastaneye yatıştan koruyor.
Araştırılan konulardan biri de hatırlatma dozlarının etkisiydi. beş bin üç yüz otuz bir P C R testi pozitif kişiyle bin altı yüz kırk beş sağlıklı birey karşılaştırıldı. En yüksek korumanın üç doz m R N A aşısı olanlarda sağlandığı tespit edildi.
İki Sinovac üstüne iki BioNTech aşısının koruması çok yüksek. yüzde doksan sekiz oranında ağır hastalıktan, hastaneye yatıştan koruyor.
Çalışmada salgının ilk döneminde kullanılan ilaçlar da değerlendirildi. Elde edilen verilerde hidroksiklorokin ve favipiravirin hastalığın seyrine olumlu etki etmediği anlaşıldı.